Arkadaşlar tekrar merhaba. Bir gün ara verdik. Yeni kamera olsun, yeni mikrofon olsun dedik ama henüz elime ulaşmadığı için eski düzen devam ediyoruz. İnşallah istediğiniz görüntü ve sesi alırsınız. Takip ettiğiniz gibi hafta sonu ons altın 1921 noktası ki bu kritik nokta. Orayı test etti, altına düştü, üstüne çıktı, altına düştü. Sonuçta 1933.75 olarak üstünde bir yerden kapattı. Zaten benim analizimde 1921'in çok önemli olduğunu size birçok defa belirtmiştim. Şimdi 2011 senesinden gelen bu çanak hareketi sonuçta 2011 senesinde 1921-24'ü zirve olarak yapmış ve geçen 9 yıl sonunda da geçtiğimiz günlerde 1921-24 yeniden test edildi ve geçerek yeni bir zirve 2075 noktasına kadar ulaştı. Fakat oradan tekrar bir pullback hareketiyle 1921 hatta altında 1860'lı yerlere kadar bir geri çekilme hareketi yaşadık. Ve tekrar üstüne doğru çıkarak 1921 noktasına yakın bir şekilde halen seyrediyoruz. Fakat tabi haberleri kullanmakta üstlerine yok. Her türlü haberi dalgalanmalar için kullanabiliyorlar. Ve son günlerde de gene bunu kullandılar. İşte ya FED kararları ya tarım dışı istihdam vesaire gelen bilgileri olumlu veya olumsuz olsun bunu kullanmakta üstlerine yok. Dolayısıyla da eğer bir sürecin nasıl seyredebileceği konusunda tam bir bilginiz yoksa onların bu dalgalanmaları sizi sarkaç modeline sokacaktır ve kaybetmenize neden olacaktır. Yani burada en önemli şey işte hem tecrübe hem bilgi hem de sabırla inandığınız yolda beklemekten geçiyor. Yani özellikle bizim burada yani halen altın ve gümüş üzerine durduğumuza göre bir hisse senedi gibi bunu değerlendirmek çok yanlış olur. Yani altın ve gümüş her zaman dünyada kabul görmüş iki tane en önemli Kendinizi koruma, yani neye karşı koruma? Enflasyona karşı koruma. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman, yani paritelerde bir anormal hareketler, dengesizlikler yaşandığında altın ve gümüş her zaman sizi o dengesizliklere karşı koruyacaktır. Zaten o yüzden talep görüyor. Çünkü son bu pandemi dolayısıyla piyasaların yaşadığı bu kaosu ortadan kaldırmak için bir takım paralar basıldı ve bu paralar piyasalara sürüldü. Ve bu piyasalardan bu paraların tekrar geriye dönmesi beklenir. Ancak tabii insanlar bu paraları bir şekilde altın ve gümüşe kaydırıp kendilerini enflasyona karşı korumak istiyorlar. Baktığınızda enflasyon var mı şu anda? Yok. Bu yakın bir gelecekte veya işte orta vadede olabilecek bir şey. Ama tabii şu anda herkes geleceğe matuf olarak kendini korumak için en tutarlı argüman olarak altın ve gümüşü görüyorlar ve oraya paralarını yatırıyorlar. Tabii burada bizim yaptığımızda bir analiz var ve bu analizde işte bu dalgalanmaları görebilmek <laughs> önemli. Çünkü bu işi Forex piyasalarında trade edenler de var. Ama fiziki olaraktan da alıp ama evinde yastık altı tabir edilen şekilde saklayıp neticeye ulaşmak isteyenler de var. Veya işte bankalarda bir şekilde alıp tutanlar da var. Şimdi tabii burada en önemli şey sabır. Yani sabır şöyle, siz buna inandınız, aldınız, bekliyorsunuz. Yani bir dalgalanma oldu diye yani ben şimdi zarar edeceğim diye düşünemezsiniz. Çünkü bu sadece altın, gümüş için değil, yani her piyasa için söz konusu. Hisse senedi için de, tahvil için de veya bir gayrimenkul aldığınızda da sıkıntılar yaşanabilir. Piyasa krize girer, satamazsınız, fiyatlar düşer. Yani sonuçta her piyasa için dalgalanmalar söz konusu. Önemli olan hangi noktaya kadar bekleyeceksiniz? Bu hesabı iyi yapmanız gerekiyor. Yani ben bugün 100 lira yatırdım. İşte 5 sene sonra 100 liramın kaç lira olmasını bekliyorum. Yani tabii ki bu hesap yapılması kolay bir şey değil. Ama sonuçta 100 liram değer kaybetmesin. Yani 100 lirayla bugün ne alıyorsam 5 sene sonra da 100 lirayla aynı şeyleri alabilmeliyim.
En azından. Bir de kar etmek meselesi var. Yani 100 liranızın daha fazla bir değere ulaşması var. O da bir ayrı bir sanat. Yani o da finansal sanat diyelim ona da. Çünkü finansal sanatı icra edebilmek öyle kolay bir şey değil. Çok tecrübe ve bilgi gerektiren bir şey. Veya çok iyi bir yatırım danışmanınız veya yatırım danışmanlığı veren şirketlerden hizmet almanız gerekiyor. Tabii bu zamanla olabilecek bir şey. Bizim ülkemizde de finansal konularda bilgilenmek çok kolay değil. Ama şu anda tabii ki medya olsun, yazılı basın olsun, çok çeşitli argümanlar var ve insanlar bunlardan faydalanıp bunlardan okuyarak bilgilenebilirler. İşte bizim gibi bu şekilde YouTube veya başka kanallardan bir takım bilgiler verenler de var. Tabii burada en önemli şeylerden bir tanesi de analist olmak. Yani iyi bir analist size doğru yolu gösterebilir. Ancak şöyle bir şey de var. Grafik bilgisi, yani bütün analistler aşağı yukarı aynı grafiği çizmek zorundalar. Çünkü grafikler işte belli fiyat hareketlerinden oluşuyor. Sonuçta da iki tane temel şey var. Yani biri ünlü matematikçi, daha bahsetmiştim önce, Fibonacci. Bir de Elliott var. Yani Elliott'un 5 dalga grafikleri var ve itkileri var. Tabii bunlar çok zor şeyler. Yani bunlardan zaten bir yere varmak, eğer herkes varabilmiş olsaydı herkes zengin olurdu. Yani öyle bir şey yok. Aynı şey Fibonacci sayıları için de söz konusu. Yani Fibonacci'nin retracement'ları, zonları, fanları, yani her analist tarafından çiziliyor. Fakat yani bir sonuca varmak öyle kolay bir şey değil. Çünkü işte şurayı keserse düşecek, burayı keserse yükselecek. Tamam. Ama öyle olmuyor. Yani eğer hep öyle olmuş olsa herkes para kazanır. O zaman kaybeden kim olacak? Yani muhakkak piyasaların bir kaybedeni var. Yani bu hep böyle oldu. Önemli olan sizin kaybetmemeniz. En azından kaybetmemeyi öğrenmek. Kazanmak zaten sonra gelir. Ama önce kaybetmeyeceğiz. Daha önce de gene bahsettim. Kaybettiğiniz parayı kazanmak size hem zaman kaybettirecek hem bir ton stresi olacak. Sonuçta Yani bir noktaya vardığınızda, baktığınızda zaman çok geçmiş ama siz hiçbir şey kazanamamış durumda olabilirsiniz. Önemli olan o stresin içerisine girmeden bekleyebilmek ama bunun için de işte bir yatırım danışmanınızın, bir bilgili bu işlerden anlayan birisinin size yardımcı olması gerekiyor. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.